Dünyada bu devirde Allah'ı ve yaratıcıyı inkar etme imkanı kalmadı. Peki ne yaptı ateistler? Vaz mı geçtiler? Hayır. Ne yaptılar bu sefer? 3 milyon yıl öncesine gitmeye çalıştılar. <laughs> Yani daha önce. Efendime söyleyeyim işte arkeolojik kazılarla falan vesaireyle inkara bir yol bulmaya çalıştılar. Veyahut bu sefer dediler ki baktılar ki olmayacak. Kendiliğindencilik mümkün değildir. Peki ne yapalım? Dediler ki çoklu evrenler var yani. <laughs> Bu sefer çoklu evrenler diye. Yani tamamen bir hayal. Hiçbir şekilde kanıtlanmamış ve kanıtlanmayacak şeylere inkarlarını yüklemeye çalıştılar. Artık çoklu evrenlerle, efendime söyleyeyim dünyanın başlangıcıyla ilgili, efendime söyleyeyim diğer devirlerle, kambriyonlarla ilgili, o bölgelerle, o bölümlerle, o devirlerle ilgili bir kısım şeylere kaçmaya başladılar. Ya yerin altına kaçmaya başladılar. Kazılar, arkeolojik şeyler, işte fosiller falan vesaireyle bir şeyler ortaya çıkarmaya çalıştılar. Veyahut çoklu evren dediler. Bu inkarlarını artık dünyada yapamıyorlar. Dünyanın, bilimin dünyada vardığı bu şartlar altında Allahu Teala yaratıcı yani inkar etmek mümkün değil. Ama ben ona Allah diyorum, <laughs> sen ona kozmik güç dersin. Öyle diyorlar. Tasarımcı diyorlar. Matematik akıl diyorlar. Haşa haşa. Cenab-ı Allah'ın sıfatlarından herhangi birisini kainatın düzenlenmesi ve düzenleyicisine yamamaya çalışıyorlar. Bu yüzden ateizm bu anlamda bu anlattıkları, yaptıkları videolarla, şuyla buyla attıkları yalanlarla hiçbir şekilde bir yere varamayacaklar. Çünkü artık yaratıcı inkar etmek, yani bir ilk sebebi ve ilk müsebbibi inkar etmek kesinlikle imkansızdır. Bilimsel yönden imkansızdır. Pozitif bilim açıdan imkansızdır. Ha inanmazsın. Vallahi Ebu Cehil Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı görüyordu, yine inanmıyordu.